Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte One Block Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda Emir'le Batuhan var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şimdi arkadaşlar ee, ne yalan söyleyeyim, ikinci bölümü de <laughs> yayınlamadım ben. Ve hani şu an baya baya arda arda video çekiyoruz. Ee, ama iyi bir haberim var. Arılarla alakalı söyleyemedim. Arılarla alakalı küçük bir araştırma yaptım. Ve e, almamız için bize gereken küçük bir tane kovan yapmak. E, bu bölümde arılar için bir ada yapacağız. Ve o adada bu arı muhabbetlerini vesaire halledeceğiz. E, böylece en azından hani az da olsa e, arı muhabbeti işimize yarayacak. Hani arılardan amacımız bal yapıp şey yapmak değil, karın doyurmak değil. Daha çok çiftlik anlamında kullanmayı düşünüyoruz arıları. E, hatta hatta belki bu adada bile yapabiliriz. Hani şu anda yapacağımız tek şey tek bir tane ağacın e, ekstradan kovanla birlikte çıkması. Öyle olursa eğer herhangi bir şekilde direkt doğrudan bu kovan muhabbetimizi halledeceğiz. Ama ne yazık ki vermiyor diye düşünüyorum. Siz herhangi bir şekilde ağaç büyüttünüz mü?
Şurada büyüdü bir tane.
Abi büyümüş bir tane, onu kırdım ben.
Ee, yeni ağaç büyüttünüz mü?
Şu yeni şu.
Yok, şimdi saplingleri ekeceğim.
Orada da çıktı şimdi burada.
Ya ben yenilerini de büyütüyorum da gelmiyor abi. Şanssız mıyız acaba? Batu Ladin versene bana.
Şöyle.
Tamam. Güzel. Ee, bir de oyunla alakalı genel bazı şeyleri araştırdım. Hani oyundaki asıl amacımız şu anda e, End'e gidip hani ejderhayı falan öldürmek. Yani klasik Minecraft Survival e, şeyleri. Elimizde hiç şey kaldı mı? Varmış, tamam.
Ne?
Kemik.
Ben arı
Abi ben bir e, o yaptım.
Bundan koyma.
E,
Bundan koyma bu arada. O az önceki koyduğun sapling'den koyma, işe yaramıyor çünkü. Yani onu dörtlü koyman gerekiyor. Normal jungle wood gibi büyüyor. E, tekli büyümüyor diye biliyorum.
şimdi abi ben şey yapayım. E, şu an küçük bir ev gibi bir yer, ada gibi bir yer yaptım ya. Oraya e, chestleri taşıyayım. Chest odası gibi bir şey olsun yani.
Hı hı. Sapling'leri versene Batu. İyi yaparsın. İyi olur.
attım.
Güzel fikir de düştü aşağıya. Sen... Ha tamam.
Ben Assassin's Creed'cilik oynuyorum burada.
Şimdi şu bir.
Oğlum hepsi gitti gelmedi lan. Vallahi baya baya gelmedi.
Saplingler mi?
Ney?
Hayır. E... Zombi geldi.
Nerede?
Da saldırmıyor galiba diyecektim.
Bir dakika dur dur dur. Şunun üstüne zıplatma. İn aşağı.
Tamam.
Bu, bu yerdeki chestleri kim aldı? Bir atabilir mi?
Ben.
Chest yani.
Ee, Heart of the Ho- Heart of the Sea verdi. Ee, Clan verdi yani renk anlamında. İki tane kristal bir de şey var. Coral Fan var. Ne işe yarıyor bunlar hiçbir fikrim yok. Yeni Minecraft'a geldi bunlar. Yani yeni gelmiş eşyalar. Hani çok bir şey yapamıyoruz galiba. Bir de dur ya. Şu zombi eti muhabbetine bakalım diyecektim de olmuyormuş. iki üç gece oynarken, iki üç gece önce oynarken bir şeyler demiştik ya kendi aramızda.
Ha, aynen ben, ben de denedim onu biz Batu'yla oynarken de olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Kimse bizim gibi, kimse bizim gibi detaylı düşünememiş onu.
Ne?
<laughs> Şey kanka, zombi etiden deri.
Ha. O bir mod paketinde ne oluyordu o zaman ya?
Gereksiz eşyalar buraya mı?
Yok, orada yemek koyuyorum. Buraya bırak abi.
Tamam bak bunları buraya attım. Artık kendi kafana göre şey yaparsın. Bunları şekillendirirsin.
Ben şu alt katı genişleteyim biraz.
Tamam tamam.
Çünkü çok fazla üzerimde gereksiz eşya var.
Tamam tamam, ben burayı hallediyorum.
Hatta dur. Sana bir tane daha aktarma yapacağım.
Yap abi sen oraya.
Tamam. Ee, yemek koyuyorum buraya. Şuraya çöp eşyaları koymaya devam ediyorum. Ee, Batu senin ada yapman gerekiyor.
Yeni yeni mi yapayım, altı mı genişlet?
Efendim?
Altı da genişlet. Alt, alt şu an üstü geçti.
Altı yok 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 yok. Altı geliştirme.
Sen gel bur aynen ada yap ya, bir tane daha kol uzatıp.
Alta mı yapayım, üste mi yapayım? Bence altı yapayım.
Bu arada bal peteğimiz var. Bir daha yapmaya gerek var mı ki?
Bal peteğimiz yok ki.
Üç tane var.
Bir tane var.
O şey bal bloğu. Onu ben maalesef mal gibi çok gereksiz yere yaptım onu. Yani onunla ne yapılabiliyor hiçbir fikrim yok. Bu kitapla falan bakılabiliyor mu?
Bilmiyorum ki abi, dene istiyorsan.
Ya bak bal, bal bloğu yaptım. Ama bunu mesela kırarsam içinden dokuz tane vermiyor. Yok. Kötü oldu bak. Batu sen bir ada yap ama ş-, e, şunu unutma. E, yaptığın adanın şey olması gerekiyor. E, için, içinde to-, ya toprak, tamamen toprak demeyelim de toprakla çevrilebilir olması gerekiyor.
Toprak.
Anladın mı?
Topraktan yapayım işte direkt.
Topraktan yapmak istiyorsan yap, tamam. Ya o kadar toprağımız yok diye biliyorum, o yüzden dedim.
Bir stack var işte. Galiba yani. Daha fazla.
Yok ya böyle olmayacak. Ben gereksiz yere vallahi içim gidiyor kullanınca.
Neyi?
Ha?
Neyi abi?
Ya şey yapıyorum, blok kırıyorum ya. Mesela normalde şeyle kırılması gereken, kürekle kırılması gereken eşyaları da gidip e, kazmayla kırıyorum.
Bal, bal.
Aa balık geldi, balık geldi, balık geldi. Ö-
Koşuyorum.
Çok iyi.
balık öldü.
Balık öldü. <laughs> Sen en iyisi bana suyu ver.
Verdim arkandan.
Olur da gelirse ben bir daha şey yaparım.
Şu iki tane şey nerede abi? İki tane vardı ya hani o turuncu şeyden.
Bal küpü mü? Bir yerden mi buldun?
Evet yani blok ol blok olmamış hali. Chest'te vardı iki tane.
Ee, galiba Emir'in tarafına götürdüm. Ya da üzerimde mi? Yo.
Neyin, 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 neyin?
Ee, iki tane bal küpü.
Makasla alınan şey.
Üstümde al. Attım.
Şu ne kadar kaldı?
Onun az kaldı, yapma.
on beş kere vurunca olacak.
Arıların çıkması gerekiyor, haberin olsun. Yanlışlıkla spamlanır falan o anda. Aa şey. Oğlum çok hızlı ölüyor ya.
Bence abi bak. Şöyle. Böyle şuraya su koy.
Bak böyle oluyor.
O şey yapabilir misin?
Bir dakika, bu bir hataydı.
Bu arada on iki tane meşe fidanımız var. Onları ekelim ya.
Onları ekeceğiz zaten. Bak nasıl yapayım biliyor musun? Şöyle daha iyi Batu.
Evet aynen. Şimdi ah, ahtapot falan gelirse ölmez. Sonra bir tane daha kovamız var mı?
Bir tane daha kovamız yok ama yapabilirsin. Aa bak geldi.
Gerek. Heh.
Tactical fishing. Aa, balığa sağ tıklamam gerekiyor. Şey değil. Ee, su, kovayı kovayla almam gerekmiyor. İçinde su.
Kovayla saat.
E, aynen aynen. Ben şey sanmıştım. O yüzden kovayı falan almaya çalışıyordum. Ee, bunu ne yapacağız? O zaman buraya koyuyorum.
Aynen onu onun içine at.
Koy abi.
Su al sonra aynen. Balıklar da orada dursun ya, belki işe yarar. Ay, ayı mayı. Kölemiz yaparız.
Kölemiz.
Vay.
Seni hiç iyi görmüyorum Batu. Kölemiz mölemiz yok işte şey falan.
Çok ayıp.
Vallahi diyorum. Ben şu anda o bloğu ne yapılabiliyor onu öğrenmeye çalışıyorum da bulamıyorum abi. Yok, kaynak yok. Abi isyan yok, isyan, anlatabiliyor muyum?
Birileri
Ha.
bir şey kırıyor diyecek.
Söyle. Ben kırıyorum ben.
E, bu tabela yapabilir misin kanka, tabela?
Şeylerden çıktı da.
Yani yapacaksın sen bunu ya.
Oo, kovanın içinde şey geldi, balık geldi. Oyun verdi.
Ne geldi?
Lan! Oğlum zehirliymiş bu balık ya.
Zehirli balık bu zehirli. Ama onu da al, onu da al. Lan nereye gidiyorsun?
Gitti. <laughs> Kendi atladı.
Abi kovayı ver. Aşağıda aşağıda.
Al.
Ölmedin değil mi lan? Ölmüş ya. Kaplumbağa.
Ölmüştür oğlum. Ölmüştür.
<gasps> Suyu koydum.
Ne oldu?
Ayı aşağı düştü yanlışlıkla sudan. <laughs> Su içinden geçti.
Oğlum ne diyeyim yani, al bak kölen yaptın şu an. Yani şu an artık kölen.
Aa, adam isyan çıkardı sana.
Vallahi diyorum isyan çıkardın ya. Oğlum çok da önemli de değildi. <laughs> Yani niye bu kadar şey yaptın o balığa?
<laughs>
Şu, şu, şunu sana vereyim de gelirse al.
E, o balık ne boka yarayacaktı ki?
O zehirli olan mı?
Evet.
Onun da iksir yapılabiliyor diye biliyorum. Ama hiçbir işimize yar- yaramayacak.
E bir daha geldi.
Onu da biliyorum.
Dur.
Ne yapıyorsunuz abi?
Aldım, aldım, aldım.
<laughs> Balık.
Kovada al.
Oo, lav verdi, lav verdi, lav verdi.
Nasıl lav verdi lan?
Bak chest'e koydum.
Oo, bayağı şanslıyız. Biz çünkü...
Cobblestone Generator zamanı o zaman.
Bayağı iyi.
Hadi bakalım.
Bir dakika, ilk önce şu balığı işkence çektirerek öldürmem lazım.
Oğlum o balığı bir dur lan harbiden.
Lavı döksene şunun üstüne.
Belki gerçekten işe yarıyordur.
<laughs> Hayır hayır hayır. Hayır hayır yapma yapma yapma.
Oğlum yapmayın yapmayın.
Abi.
Su atmayın. Çiçekler gidiyor. Oğlum. Okan. Yapma oğlum, gözün öyle.
Ok. <laughs>
Oğlum yapmayın lan şunları. Harbi diyorum bak, arılar için çiçek koydum o kadar.
Batu su koyma, su koyma.
Tamam tamam.
O değil de ben öleceğim.
Elimde.
Abi cobblestone generator yapalım.
Yapalım abicim. Ama ee, benim gene envanter doldu. Bunları atıyorum.
Gel abi chestlere düzgün şekilde koy istiyorsan.
Alt katı, alt katı, alt kat sanayi katı, bu kat estetik şeyler
Emir.
Şey,
katı.
<laughs> Emir şu chest'i al.
aldığın şeylerin hepsini atsana Batu. Bak bir şeyler geldi.
Emir şu chest'i al.
Şuraya koydum.
Sadece özel şeyleri koy.
Özel şeyler dediğin.
Ya ne bileyim. Sen biliyorsundur.
Ne?
Ya işte ben hepsini ayırdım yani ayırabildiğim gibi.
Ya o chest'i koy, anlayacaksın. Chest'i bir yere sağ tıkla.
Ama chest'in için, chest'in içinde gelmiyor ki itemler.
Chest'i sen bir yere tıkla, anlayacaksın diyorum. Üzerinde mi?
Evet.
Verdiğim chest'e bir yere yerleştir. Tek başına.
Yerleştirdim.
Nereye yerleştirdin?
Ha, tek başına.
Oğlum adı Süper Chest işte. O yüzden.
Süper chest. He.
Aa, çıkmıyor. Çıkmıyor lan.
Neyse ya bir şey fark etmez.
Tamam tamam. Bozulmuş onun etkisi. İlk koyduğumda onu ilk aldığımda etraf böyle bayağı garip garip olmuştu.
O şeyden dolayı abi, orada bir bir saniye önce falan balık vardı ya, onun zehrinin efektleri.
Emin misin? Bayağı şekildi çünkü.
Evet. Bak dur, vurdurtacağım şimdi kendime.
Oğlum. <laughs>
Lan su.
Vallahi değişiksin Batu ya. O balığı sen ne yapacaksın harbiden?
İşte ben öldürecektim yani, siz belki işe yarar.
E, Cobblestone Generator'ı yapalım o zaman. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam, şuradan blok
Aynen.
Attım sana.
alayım bunun için.
Attım sana. Sen Emir'le artık kendi aranızda anlaşırsınız. Uygun bir yer bulun onun için.
Obsidian olursa aşırı troll olur ya.
Yo, hayatta yapmam.
İstiyorsanız ben yapayım.
Yok yok.
O kadar skyblock
Güvenemiyorsanız.
Yok.
deneyimim var.
Dün kaç tane yaptık ya. Yanlış yapmaz herhalde bu.
Batu lavı unutma, iki boşluk olacak. O o o o o şey geldi.
Hatta şöyle bir dakika.
Şey geldi.
Ne geldi abi?
Nereye gitti bilmiyorum. Atladı galiba.
Elmas, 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 elmas gelmiş.
Ne elmas oğlum?
Bak.
Ya elmastan bana ne? Az öncekini görmediniz mi siz?
Hayır.
Hayır.
Oğlum büyük, büyük balıktan geldi bu tek gözlü.
Ha, gardiyan mı?
Hmm.
Bana bir tane kazma atabilir misin?
Ben görmedim.
Ben mi?
Kanka demir, demir yap kendine.
Tamam, kazma yapıyorum.
Tamam, şu elması kendi aranızda bir dönün.
Elmas üç tane mi var abi?
Hayır. İki.
Kaç tane var toplam? Ha.
Şu an bizde iki.
Şu altınları da bir kızartalım.
Ama bak köpek gibi ayrım veriyor.
Tamam, iron'ları şey yap abi, ocağa koy. Bir tane daha ocak yapıp bence.
Ben kendime demir yapıyorum o zaman kazma.
Ha.
Kıyabilirim üç tane demire.
Yap oğlum, dert ettiğin şeye bak.
Yap yap.
Hayvan gibi bizim demirimiz var. Aa bir daha geldi, bir daha geldi Batu.
Anın... Lan ne yapıyorsun?
Bu ne lan?
Ölüyordum.
Ne yapacağız bunu? E gitti.
Uçuyor lan bu.
E diğeri de öyleydi. O zaman elmas geldi herhalde. Yo.
Ama bu fena vurdu.
Kaç vurdu sana?
Abi bunlar bir işe yarıyordur bence. Bence burayı kapatalım ya.
Bir buçuk kalbim kaldı. Kalp, bınk, bınk, bınk kaldı.
<laughs> Kaldi.
Ya yok oğlum, bence konseptli biyoma özgü şey yapıyor. Canavar yolluyor buraya.
Sanmıyorum ya, biliyor musun?
Bence konsepte özel canavar spawnlıyor. Bence tamamen olay o. Çünkü dikkat ettim. Hani gerçekten gerçekten bir işe yaramıyor.
Ben de on yedi tane kömür varmış bu arada.
Kömürleri koy kanka ocağa. Tamam, benim buradaki işim bitti ya.
Abi altın niye şey yapıyorsunuz? Daha hızlı kassın diye mi?
Yo öyle yani boş öyle kalmasın diye dedim, koydum onları.
Abi altını kullanmayın öyle ya.
Hayır abi, altını kullanmadım. Şey yani şey halinde kalmasın diye.
Pardon, altını kullanmayın öyle dediğim yanlış söyledim. Kömürü gereksiz yere kullanıyorsunuz.
Ha, tamam alayım o zaman.
Paso çünkü vermiyor bize. Altın kazma ile elmas kırılabiliyor muydu?
Bilmiyorum onu.
Oo şey geldi.
Yani hiç altın...
Dolphin geldi. Dolphin geldi.
Onu kovaya alamıyoruz.
Ne yapabiliriz onu?
<laughs>
Zıplıyor bu da, aşağı düşecek gerizekalı. Düştü vallahi.
Dolphin, Dolphin neti var mıydı?
Yok.
Bilmiyorum ki.
Bak bilmiyorum ama garanti önemli bir şeyler geliyor bana. Chest'e koydum.
Chest baya boş bir chest olmuş.
Ya!
Bu ne dövüyor seni?
Bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Emir bir gel gelip baksana şu cobblestone generator'a.
Ha.
Tereddüt ettim ya.
Ver bakayım, ben hemen anlarım. Dur ben de geldim.
Şura, şurada mı? Bak şurada lav olacak, ondan kesin eminim.
Doğru kanka doğru.
Bakayım.
Bak şu, bir dakika dur, çekil abi. Şimdi şöyle böyle mi olacak yoksa
Hayır, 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 hayır. Tamam şimdi böyle lav iki blok boşlukta mı?
böyle olacak değil mi? Tamam. Evet, lav iki blok bu.
Tamam koy. Suyu buraya koyacaksın. Yani çift yapacaksınız galiba.
Tamam böyle işte.
Bir dakika. Ha, şimdi anlaşıldı. Okey.
Hadi. Hadi.
Oğlum bize bir tane daha su lazım ama.
O. Ee, biz sınırsız şey mi, şey mi yapsak?
Yukarıda var ki zaten.
Yuk- yukarıda var ki sınırsız su.
Oğlum yukarıda var zaten.
Ha tamam tamam. Tamam abi o zaman e, orayı iki, ikili şey cobblestone generator yapalım, biz köpek gibi kabul kasalım.
Tamam. Hadi bakalım. Köleler, köpekler. Yani Batu'nun köpe köle takıntısı var anladığım kadarıyla.
<laughs> bir, iki, üç. Ben de kendime bir tane pickaxe yapacağım demirden.
Ben bir tane şöyle şey yapalım. Gene gelmedi ya.
Allah!
Abi gelmiyor, gelmiyor. Şaka gibi ya.
Bu arada ne durmaz yağmurmuş.
Harbiden ha. Bereket yağıyor, bereket.
Batu gel.
Şöyle. Çek.
Batu sen yukarıdan su getirsene oğlum.
Getir. Daha bitirmedim. Aptal.
Oo, kömür de geliyor baya.
Çok iyi, çok iyi.
Kıç kıç kıç. Oğlum niye öyle yapıyorsun? Ha. Sus sus sus.
<laughs> Abi ben o chestleri biraz düzenledim. Yani düzenlendiği kadar.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Güzel işte ya.
Tamam tamam. Ya, güzel duruyor en azından. Dağınık durmuyor ortada.
Ya şu balığı bunu atsam bunu öldürür mü ya? Dur şuraya atayım. Bak ananı.
<laughs>
Ya.
Balık geldi. Öldü. Balık öldü.
Keseceğim bu balığı bu arada.
Tıt tıt.
Hangi balığı?
Kim deme içiyor?
Ya Batu gitmiş balığı şeyin içine koymuş.
Ben yiyorum.
Carrot'ların arasına.
Değil.
E, bu balığı yiyecek orada. Yap.
Oğlum işkence yapıyorsun bir de hayvanlara. <gasps> Aa! Ölüyorum. <gasps>
Kaç canın var? Tahmin ediyorum o şeyden, nefes alışından.
Lavın içine düştüm.
Tamam dörtlü kır şimdi. Çık çık.
Ama bir dakika.
Ala, bu Skyblock'taki gibi eline gelmiyor.
Evet. O yüzden ben şu ikisini kırıyorum, sen o ikisini kırıyorsun.
O, o yüzden dur, sus sus sus, hemen halledeceğim onu. Bekle, geliyorum. Şu kapı.
Lan bir şey yanıyor burada.
Lan lan lan.
Lan!
Heh, tamam. Tam böyle içine düşmeyecek kanka. Her türlü elimize gelir yani, atlarız sonra. <gasps> Alırız. <laughs> Bir kıpraşma ya.
Siz ne yapıyorsunuz aşağıda?
<laughs> Biz kabı <laughs> Biz cobblestone generator hallediyoruz abi.
Devamlı bir ölüm riski, devamlı bir şey. Oğlum bak başıma bela açacaksınız çocuk işçi muhabbetinden ha.
<laughs>
Oğlum bu çok küçük lan bu balık. Aa şu bal olmuş. Arılar içine ne zaman girecek abi?
Tamam. Ee, arılar içeriye girse bile sen aldıktan sonra geliyorlar. Tamam.
Ah!
Ne oldu?
Merak etme onlar ölecekler. Bir kez vurdular sana bitti şu an.
Yarım kalbim var. Bu arada ben şey alamadım ha, o düşecek olan şeyi.
Ben aldım aldım da ölecek bunlar zaten şimdi.
E ben keseyim o zaman ya onları.
Ee,
Uza can...
oğlum sen onları keseyim ayağına <laughs> bana vuruyorsun ben.
<laughs>
Oğlum ya blok koydum o kadar hala vuruyor.
Bırak kes.
Batu şunu öldür ya.
Kes cezası.
Aferin. Oğlum bu ne ya?
Versene abi o şeyi.
Mazoşist herif.
Bal şeyini.
Gel. Neredesin? Heh. Ee, al. Şimdi üçünü ortaya iki iki olmak üzere yapacaksın. Okito? Bence işte Okito değil ama. Şimdilik blok olmuyor abi.
Alo.
<laughs> Efendim.
Geldim abi. Yeni mikrofon.
Nereye gitmiştik ki?
Abi bu inekler nasıl çıkıyor bu arada yine?
Ben bir yere gitmedim. Burak geldi.
Ee, Batu açık bırakmıştır.
Beehive. Tamam, Beehive yapmaya çalışıyorum değil mi? Arı kovanı işte.
Evet.
Yaptım.
Böyle.
E, tamam o zaman yaptıysan yani bitti. Yani bölüm bitiyor şu an. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Batu gel bunu buraya koy. Şuraya. İkinciye.
Ağaca koymak zorunda mıyım?
Yo ama şuraya koy işte. Şunu.
Bence dur dur ben çok güzel bir şey yapacağım. Gerçek arıcı gibi olacağım.
Yo şeyden dolayı dedim. Burada hani tarım yapıyoruz ya.
Tamam, yine oraya yakın yaparım.
Sen bana makası ver.
Abi şu an ben köpek gibi kabul kasıyorum. Hatta kaç?
Yapamayacağım.
İki, bu- iki buçuk stack kabulumuz olmuş yani blok sıkıntımız yok artık.
Emir bir kırmaya devam et bakayım.
Kırıyorum.
Kırdın mı?
Kırıyorum abi şu an.
Tamam.
Yani
Bir şey deniyordum da acaba kazdığın cobblestone'lar sunucuda blok sayısına ekleniyor mu?
ha.
Abi bir şey diyeceğim. Buna arı eklememiz gerekiyor mu?
Yani o tartışmalı bir konu. Evet.
Bu şu an bir kabul kasışıma baksana, taktiğe bak.
Bakayım ya. Kesin çok salakça bir şeydir de şu an.
Yani boş yapma da.
Fena salakça var ya. İyi ki şu an görmüyor yani izleyecek olan.
Çıt çıt çıt.
Bu arada ben şu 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 tahtaları kırayım da.
Hangi ta- yukarıdakileri mi? Kanka onun üstünde farm var, kırma.
Ama, ama altında toprak var gerisi.
Oğlum aşağıda çok fazla arı var ya.
Ben göremiyorum hiçbir şey.
Anlamadım.
Ben göremiyorum hiçbir şey.
Bir geleyim üstte.
Belki şeydir.
Ne oldu?
Görüş mesafen falan kısadır.
Ha gördüm bir tane.
Cidden abi orada ne yapıyorlar onlar?
E, kaçtılar.
<laughs> Zulümden kaçtılar.
Bat <laughs> ya Batu'yu Batu'ya vurduktan sonra zaten ölüyorlar. Öyle bir muhabbet var. Ee, normal gerçek hayattaki arı gibi. Ee, şeyi gitti arının. İğnesi. Bir dakika, doğru mu duydum sesi? Yok, yanlış duymuşum.
Abi şu e, yaptığınız gibi her tarafı şeyle kapatın bence, aynen güzel duruyor yaprakla.
Ben işte buraya hani arı bahçesi muhabbeti falan için de Batu sağ olsun bütün arıları öldürdü. Yani bilmiyorum.
Ama benim bünyem çok güçlü olduğu için arı sokunca dayanamadı.
Ya oğlum arılar bize lazımdır.
Muhabbet.
Arılar bir ülkenin, bir ulusun göz bebeğidir. Ama bir daha bakalım.
Arılar olmasaymış dü- dünyada yaşam bitermiş.
Aa balık geldi.
İşte bak ne kadar güzel demiş. Ünlü düşünür kim bilmiyorum ama yani Confucius aynen.
Confucius.
Ondan.
Bildin mi? Bildin.
Eee
Denizin kalbi geldi bir tane daha.
On, on, ne işe yarıyor ben hala onu anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Bunu kırdım ben bu arada. Tahminimce artık bitti ya arı muhabbeti.
Level atlamaya ne kadar kaldı?
Ee, güzel soru.
Az kaldı gibi duruyor abi.
Bilemeyiz. Az kaldı gibi duruyor ama.
Bakayım.
Yani bu bölümü atlarız muhtemelen de. E, birinin devamlı blok kırması gerekiyor. Ben şimdi şeyle uğraşıyorum.
Aa!
Bu ikinci yapacağımız kısım için.
Evet evet abi efekt varmış efekt.
E, Süper Chest'ten ne çıktı bizde de paylaşsa.
Süper Chest'ten ne mi çıktı? Süper Chest mi çıktı?
Al, adam topluyor hala söylemiyor.
Evet.
İçinden ne çıktı Batucuğum?
Hayır, ben ben kırdım da redstone falan çıktı.
Ben almadım.
Bir şey çıkmadı. Bir de denizin kalbi çıktı işte.
Lav... Ha, Süper Chest'ten çıktı bu dediklerin.
Aynen.
Aynen.
Allah Allah.
yedi tane elmas biliyoruz.
Şöyle şunları da koyalım. Tamam.
Şimdi gençler bize kesinlikle artık bu saatten sonra şey gerekiyor. Haberiniz olsun.
Ney?
Ağaç. Çünkü elimizde arı kalmadı.
Bu arada demir demirimiz de kalmadı.
Ya demir sıkıntı değil.
Galiba şey yapmamışız.
Onu hallederiz de şu ağaçları kırsanıza.
Pişirmemişiz.
Bak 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 bak.
Aa!
Ben nasıl da biliyorum o.
O alttaki şey yandı. Ya, ama o yanamaz ki, burada su var. Bir yer daha yanıyor şu an.
Çünkü üstündeki
Ah!
Lan yanıyor.
üstündeki odun yer yanmış. Üstü odun ya.
Bunu taş yapmam lazım.
Aynen.
Aa, bir tane ağacın şeyi var, kovanı. Bunu siz mi
O ko
O
koydunuz?
onu biz ekledik. Ya bize şu anda doğal oyunun yarattığı bir tane kovan lazım Emir.
Abi bizde bir sürü fidan var. Dikelim onları.
İşte o yüzden ağaçları temizleyin. Ee, ben de makasla şu şeyleri alayım, yaprakları alayım.
Tam on üç tane meşe fidanımız var.
Ee, tamam işte. Yani <laughs> kaplamanız gerekiyor.
Emir balta versene bir.
Kanka baltayla ben yapıyorum işte.
Ya baltayı bilmem de dediğim gibi burayı dörtle kapatmanız gerekiyor.
Gel o zaman şu altı kır. Altı kır. Altı kır.
Bu bir. Bura dörtle kapatılmalı. Yani buraya kadar uzatılmalı. E, oralara da ağaç çıkaracak şeyimiz olmuş olur. Ne, ne derler onun adına? Ee, alanımız.
Ben bunu kırdım yanlışlıkla, yok. Şunu geri koyayım. Peki dörtümüz var mı o kadar?
Efendim?
Beşimiz var.
O kadar dörtümüz.
Duymazlıktan gel. <laughs> Yoksa cidden yorumlarda falan linç yer yani.
<laughs>
<laughs> Duymazlıktan gel. Haklısın Batu. Ünlü düşünür Batu.
Faşist.
<laughs> Ne alaka lan?
<laughs> Harbi ne alaka?
<laughs>
Bak böyle, böyle dedin alındım ama.
Geçmiş olsun, yaprakları boş harcadım. Yani belli bir kısmını. Aa bir dakika.
Anını.
Yaprak bloğunu kırınca da şey geliyor. Sapling geliyor. Yani benim ekstradan ektiğim yapay yaprakları.
Aynen aynen. Ya zaten yaprak yaprak sınırsız gibi bir şey yani abi.
Yo abarttın da.
Kanka cidden öyle de.
Yok lan ağaçtan direkt çıkıyor.
Kanka değil ama yaprak.
Öyle düşün.
Da şey sıkıntı. Aynı ağacın yaprağı olma muhabbeti.
Abi biz buradan nasıl geçeceğiz, bu chestler kapatmış burayı.
Aa bak çok güzel düşünün.
Yapma abi, yemek yiyeceğiz abi. Yemek yesin hayvan abi. Leş gibi kokuyor böyle.
Yemek yesin hayvandan ne alakası var?
Böyle ha
Ona miyavlamıyor ki.
Tamam da yemek yesin hayvan.
Abi buradan geçemiyorum.
Video çekiyorum biliyor değil mi?
Biliyor biliyor.
Ne var lan?
Kedinin sesi gelmiyor değil mi? Çok bağırıyor çünkü.
Geliyor. Da yani yapabileceğimiz bir şey yok kediyle alakalı. Ne yani kediyi şey mi yapacağız? Dövecek miyiz?
öldürebilir.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim, bu odun chest'ine niye gelip çöplerinizi boşalttınız?
Ben yaptım. Ben boşalttım.
<laughs> Abi niye peki?
Dedim oğlum ben sana boşaltacağım oraya diye. De şey çok sıkıntı bizim için. Dur şöyle yapalım bari. <laughs> Artık böyle böyle çıkarsınız.
<laughs>
Abi şurayı dörtle kapamanız gerekiyor, haberiniz olsun.
Abi bir dakika, dörtümüz var mı ona bakayım hemen.
Bende bir stack artı dokuz varmış.
Ya bak.
Oha. <laughs> Bu, bu adam hem hırsız hem cani.
<laughs> Hem faşist.
<laughs> Aa yine geldi. Kes bunu, kes kes. Oha dört kalp vurdu. Tak tak. Yat oğlum. Lan gitmem.
Dur bunu aşağı atma, kes kes. Hem düşecek bundan.
<laughs>
Kanka olmadı ya.
Ne düşecek ki?
Ne bileyim ama boss yani bu belli.
Vallahi ben boss'u mosu bilmem. Bayağı vuruyor. Bir de o attığı şey ne onu da anlamadım. Örümcek ağı gibi bir şey yapıyor ya.
Sal abi ben kazıyım. Sal abi ben kazıyım.
O kendine çekiyorsan seni trash gibi.
E o zaman aşağı düşsen birlikte gideceksin.
Ama birazcık kitli olması lazım.
Nasıl kitle?
Kled gibi yani.
<laughs>
<laughs> İçinde birazcık bekleyince kendini çekiyor.
Peki. Anladım, iyi bakalım. O zaman bu bölümlük bu kadar. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.